Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde beklenen noun clause konusu var. Daha önceki clause derslerimizi hatırlıyorsunuz. Noun'un da ne demek olduğunu biliyorsunuz, isim demek. Şimdi clause'a daha önce yan cümlecik demiştik. Yani cümlecik de diyebiliriz tabii ki. Yan cümle diyebiliriz. İsim cümlecikleri yan cümle olarak kullanılırlar diyor. O zaman buna isim cümleciği diyelim mi? Bence diyelim. Diyor ki genelde that ile oluşturulur ama bununla sınırlı değillerdir. Neler olduğunu zaten şimdi göreceğiz birlikte. Diyor ki bir numarada, şimdi bu noun clause'ları özne olarak kullanabiliriz. İkide de diyor ki nesne olarak kullanabiliriz. Hemen özne ve nesneyi hatırlayalım arkadaşlar. Özne cümlede işi yapan kişi oluyordu, subject oluyordu değil mi? Mesela diyorsunuz ki, orası gözükmüyor olabilir kamerada, şöyle I love you. En basit örneğimiz, herkesin bildiği bir cümle. Burada öznemiz I, fiilimiz sevmek, love, subject verb, you da nesnemiz, object oluyor arkadaşlar. Ben seni seviyorum anlamına geliyor. Hatırlamış olalım böylece. Şimdi o zaman noun clause'u yani bu isim cümleciğini özne olarak kullanalım. Diyor ki it is obvious that you love her. Onu sevdiğin açıktır, bellidir, aşikardır demiş oluyor. Buradaki that you love her kısmı bizim noun clause'umuz ve burada bu cümlede özne olarak yer alıyor arkadaşlar. Bunu farklı şekilde de ifade edebilirdik. Hani illa özne başta olsun derseniz that you love her is obvious. Yine onu sevdiğin aşikardır anlamına geliyor. Şimdi yan yana gelen her kelime grubu noun clause değildir değil mi? Noun clause içinde bir fiili var kendisinin de zaten. Ama bu yan cümledeki fiil olmuş oluyor. Ana fiil değil. Ana fiil bu cümledeki it is'deki is oluyor. To be fiil oluyor. Burada da öyle bakın. Aynı şeyi zaten çevirmiştik. Ana cümlemizin fiili to be fiili. Ama yan cümlenin içinde de sevmek fiili var. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen bir nesne olarak noun clause nasıl kullanılıyor ona bakalım. Sonra ikisini ayırt etmeyi de göstereceğim. Diyor ki nesne olarak noun clause'da şöyle bir örnek vermiş. He thinks that I am a liar. Benim bir yalancı olduğumu düşünüyor. Yine that I am a liar bizim noun clause'umuz ve bu yan cümlemiz oluyor. Bu yan cümlenin içinde bu sefer to be fiili kullanılmış. Ana cümlemizin fiili ise think, düşünmek. Hemen bakalım bir sonraki örneğe, diyor ki I know that you don't have enough money. Senin yeterince paran olmadığını biliyorum diyor. Ana cümlemdeki fiil know, bilmek. Noun clause'um bu that'li kısım ve burada da have fiili var. Şimdi özneyi arkadaşlar ne sorusunu sorarak buluyorum. Tamam mı? Nesne ise neyi sorusunu sorarak bulabiliyorum Türkçe düşünecek olursak. Mesela it is obvious that you love her demiştik ya, onu sevdiğin belli. Ne belli?
Kaçta, hangi, ne ile, niçin, kimi, kimden, neyi, ne belli.
That you love her. Onu sevdiğin, yani what is obvious sorusunun karşılığı that you love her. Aynı şekilde burada da geçerli. Burada da he thinks that I'm a liar. He thinks ya cümlemiz. Neyi düşünüyor? That I'm a liar. What does he think? That I'm a liar. Tamam. Neyi düşünüyorsa o da nesne konumunda oldu. I know that you don't have enough money cümlesinde I know, biliyorum. What do you know? Neyi biliyorsun? That you don't have enough money. Senin yeterince paran olmadığını biliyorum diye ikisini ayırt edebiliriz. Diyor ki bir kelime grubunun isim cümleciği olup olmadığını test etmek için onun yerine isim koyabiliriz. Hemen yapalım. Diyor ki what the teacher said surprised everybody. Öğretmenin söylediği şey herkesi şaşırttı. Bu cümlenin çevirisi budur. Peki noun clause'un burada burası. Bunun yerine bir isim koyarsam mesela Ali, değil mi? Bir isim. Herhangi bir isim olabilir. Ali surprised everybody mantıklı cümle mi? Ali herkesi şaşırttı. Mantıklı. Öğretmenin söylediği şey herkesi şaşırttı. Bu da mantıklı. Bakalım. How they survived is unbelievable. Onların nasıl hayatta kaldığı inanılmaz demiş. Peki burası benim noun clause'um. Bunun yerine yine bir isim koyalım. Diyeyim ki you diyeyim. Ne değişecek? Sadece burada is dediği için you da are diyeceğim. You are unbelievable. Sen inanılmazsın. Gayet de olur. Demek ki bunlar noun clause'muş. Test ettik, onayladık. Üçüncü kullanımda diyor ki soru kelimeleriyle noun clause. Şimdi ilk sayfada demiştik ki genelde that'le yapılır ama sadece that'le kısıtlı değildir. Burada da gördüğünüz gibi what'la da yaptık, how'la da yaptık. Şimdi o yüzden soru kelimeleriyle noun clause nasıl yapılıyormuş onu görelim. Bu arada noun clause'lar gördüğünüz gibi bizim bayağı üst düzey karmaşık cümleler yapmamızı sağlıyor. Yani tek başına özne, yine şöyle <laughs> subject yapayım, I love you yazmayayım. Subject, verb, object ile kurduğunuz cümleler bunlar basit cümle oluyor. Ama subject, verb, object, sonra that, sonra tekrar subject, verb, object yaparsanız işte o zaman daha karmaşık bir cümle, daha uzun bir cümle elde edebiliyorsunuz. Benim öğrencilerim hep özeniyorlar böyle karmaşık cümleler nasıl kurabiliriz vesaire diye. Onun yolu tabii ki bu clause'lardan geçiyor arkadaşlar. Geri döndüm 3'e, diyor ki 5N 1K kelimeleriyle başlayan sorular kelime dizilişi değiştirilerek isim yan cümlesi yapılabilirler. 5N 1K kelimelerini hatırlayın. Ne, nasıl, neden, ne zaman, nerede, kim. İngilizce'de bunlara zaten WH questions diyoruz. Hemen bakalım, diyor ki I don't know, bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Where she went. Onun nereye gittiğini bilmiyorum. Bakın where'le yaptık burada, tamam. İşte burada şundan bahsediyor. Kelime dizilişi değiştirilerek. Normalde o nereye gitti demek isteseydik ne diyecektik? Where did she go?
Değil mi? Ama burada öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Where she went diyoruz. Yani şurada yardımcı fiilimiz değil de öznemiz yer alıyor. Başka bir örneğe bakalım, biraz daha netleşsin. What they bought is none of my business. Onların ne satın aldığı beni ilgilendirmez, benim işim değildir demiş. Normalde what did they buy demesi gerekirken what they bought dedik. Şuraya bakalım. I wonder, merak ediyorum. I wonder how you feel. Senin nasıl hissettiğini merak ediyorum. Bakın zaten bunların sonuna soru işareti koymuyoruz çünkü soru değiller. Normalde nasıl olurdu? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? Derdik bunun içinde. Evet, soru kelimeleriyle noun clause da bu şekilde yapılıyor. Son iki yapım var ama bu 3 değil 4, burası da 5 olacakmış. Sıfat yapılarından sonra noun clause arkadaşlar. Diyor ki mesela I'm pleased, buradaki pleased veya sure bunlar sıfat. Genelde de bir duyguyu belirtiyorlar zaten. Şöyle diyor ilk örnekte: I'm pleased that you finally found a job. Sonunda bir iş bulduğun için mutluyum, memnunum diyebiliriz aslında, değil mi? Pleased to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum kalıbıdır. I'm sure that you will pass the exam. Sınavı geçeceğinden eminim. Yine ayıralım arkadaşlar. I'm sure, eminim, sadece eminim. Neyden eminim? Senin sınavı geçeceğinden. Diyor ki şuradaki uyarıda özellikle soru ve sıfat kelimeleriyle noun clause yapıldığında that çoğunlukla atılır. Özellikle konuşmada daha çok atılır arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere. Ama noun clause özne konumundaysa that'i atamayız demiş. Şimdi hatırlayalım. Sorularda zaten fark ettiyseniz az önce, etmediyseniz belki yine denk gelir, alıştırmada da vardır. Where, why, what falan kullandığımızda that'i kullanmadık. Sıfatlarda da parantez içine almışım sıfatlı kullanımlarda. Hani burada da bunu çıkarabiliriz. Diyebilirim ki ben I'm pleased you finally found a job diyebilirim. Ama diyor ki özne konumundaysa atamayız. Bu cümleler zaten çoğunlukla that veya it ile başlar. It seems that dersiniz. Orada that'i atamıyoruz. Ya da ilk sayfada vardı that'le başlayan ifademiz. That you love her is obvious. Onu sevdiğin aşikar demiştik. You love her is obvious diyemiyoruz. Oradaki that'i yine atamıyoruz özne konumunda olduğu için. 5 ve son numaramıza geldik. Whether if yapılarıyla noun clause demiş. Whether'ı olup olmadığı gibi çeviriyoruz genelde. Kendisinden sonra bunların or not da geliyor. Örneklerde göreceğiz. Aynı cümle arkadaşlar. Aynı cümle farklı kalıplarla kuruldu dördü de. Diyor ki we don't know. Hepsi we don't know demiş, tamam mı? İlkinde diyor ki we don't know whether Jack will come with us. Jack'in bizimle gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Ya da we don't know whether Jack will come with us or not. Yine gelip gelmeyeceğini anlamını verdi. Asıl gelip gelmeyeceğini bu veriyor. Çünkü not var ya, meyeceğini bu kısım veriyor. O zaman bunu biraz daha şöyle çevirebiliriz. Jack bizimle gelecek mi bilmiyoruz diye çevirebiliriz. Not'ı da eklediğimizde gelip gelmeyeceğini diye çevirebiliriz. We don't know whether or not buraya gelebilir ayırmadan. Jack will come with us. Tamam. Burada ayrılmış kısmı whether burada, Jack will come with us burada, sonra or not'ı getirmişiz veya böyle de yapabiliriz. Aynı mantıkla if normalde eğer anlamını veriyor. If'li cümleleri görmüştük ama böyle bir kullanım yaparsanız da yine we don't know if Jack will come with us. Jack bizimle gelecek mi bilmiyoruz. Or not koyarsak da yine Jack bizimle gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz anlamını verecek. Buralarda yine noun clause oluyor. Çünkü ana cümlemiz we don't know, bilmiyoruz, değil mi? Evet, noun clause genel hatlarıyla bu kadardı. Aslında daha önce de farklı konularda bunları böyle yavaş yavaş gördüğümüz için çok da kafa karıştırıcı olmamıştır sizin için. Şimdi alıştırmamıza bakalım. 4 tanesini ben yapayım, 5 tanesini size bırakayım. Kutu içinde bağlayacağımız kelimeler var. Çoğunlukla soru kelimeleri bunlar. Uygun cümlelere getirelim. Belki kontrol etmedim. Birden fazla doğru olabilir. Mesela buraya why gelse de oturuyor olabilir. Whose gelse de oturuyor olabilir gibi. O yüzden hiç önemli değil. Siz bana sadece yorumlarda 5 deyip fikrinizi yazarsanız yeterli olur. Tabii 5, 6, 7, 8, 9 hepsini. <laughs> Bir de diyor ki the poor boy couldn't see hit him. Zavallı çocuk göremedi ona vurduğunu. Hani neyin ona vurduğunu ya da kimin ona vurduğunu, mesela ikisi de olur. Ona ne çarptı göremedi. Ben şansımı who'dan yana kullanacağım arkadaşlar. Who hit him? Ona kimin vurduğunu göremedi. 2 numaraya geldim. You won't believe hair I found on the shirt of my husband. Kocamın gömleğinde saç bulmuş. Kimin saçını bulduğum gibi bir şey geliyor tabii ki aklıma. Bir dedikodu kalıbı olaraktan buraya whose yazıyorum. Kocamın gömleğinde kimin saçını bulduğuma inanamayacaksın. 3 numara, she is telling the truth or not demiş. Or not güzel bir ipucu oldu. Buraya demek ki whether getireceğim arkadaşlar. Whether she is telling the truth or not will be unknown forever. Onun doğruyu söyleyip söylemediği sonsuza kadar bilinemeyecek diye bir cümle oldu. 4'e bakalım son olarak. I cannot decide. Karar veremiyorum. Book to choose. Kitabı seçmek demişler. Hangi kitabı seçeceğime karar veremiyorum demek için buraya which yerleştireceğim. Evet, size de what, why, where, if ve how kaldı. Bunları uygun boşluklara yazıp bizle paylaşabilirsiniz. Hem güzel örnekler gördük hem de alıştırmada 4 tane ekstradan yapmış olduk. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.